Minişler bakım zamanı. Ah, bugünlerde de hiç müşteri gelmiyor. Evet, aynı doğru söylüyorsunuz. Uf, çok sıkıldım şurada beklemekten ben de. Birkaç aydır müşteri gelmiyor yani. Birkaç aydır bir sekiz dokuz müşteri geliyor. Aynen. Girebilirsiniz. Buyurun, kapı açık. Merhabalar. Ben gelmiştim. Buyurun efendim. Ben oğlumun saçını kıvır, ay kızımın saçını kıvırcık ve ya, ay kıvırcık dediğim dalgalı yapacaktım ve kendi saçımı da şu yeni aletinize sokacaktım. Tamam efendim, çabucak yapacağım. Çikolata, şu çocuğa sen bakar mısın? Tamam. Ah, nasıl istiyorsun ablacığım? Ee, ben şey istiyorum, saçımı böyle dalgalı yapın. Tamam, ben eşyamızı alıp geleyim. Getirdim abicim. Şimdi saçlarını buna saracağız. Ay, sen istersen bununla bir şeyler çiz. En sonra ben masadan silerim, tamam mı abicim? Bunu, bununla yapacağız bu arada. Tamam. Ee, Ekmekçim sen de şuna bak. Abicim sen de şurada sallan, olur mu? Biz buraya sallamak için yer yaptık. Tamam, ben şu çocuğu sallayayım. Ee, yoksa şu çocuğa bak yani. Vanilya'ya bak, tamam mı? O sallansın orada. Pardon. Tamam, buyurun hanımefendi. Gelin. Şöyle. İlk saçınızı yıkamaktayım. Öf, yıkayacağım. Tamam. Saçımı yıkayın siz benim. Ben şu dergilerden birisini okuyabilir miyim? Tabii ki de. Ben şurada okuyayım dergimi. Neymiş? Sorular var arkadaşlar. Ne yazıyor? İzledikleri Fransız yazarlar. Bu ne? Söylüyorum. Gide, Camus, Brecht, Mal... <laughs> Onu okuyamadım. Ben ok ben okurken siz de saçımı yaptım. Efendim ama oraya benim çıkmam lazım. Ah pardon. Ben de şöyle okuyayım bari. Tamam. Şurada saçınızı yıkayayım.
Evet canım, saçlarını dalgalı yapıyorum. <laughs> Ya çok tatlı. Evet, saçların dalgalı olmuştur. Ben şunu yerine koyayım abicim. Ablacım. Tamam. Ne zaman saçım bitecek acaba? Birazdan bitecek efendim. Sabredin. Tamam. Sen istersen şu koltuklarda oturabilirsin. Tamam. Buyur kalemin abi. Tamam. Ben de onu şuraya koyayım. Hı, tamam. Gel ablacığım. Uy, ben seni yedim. Gel oturalım şurada. Ah. Ups. Evet efendim, saçınızı yıkadım. Şunu şimdilik şöyle koyalım. Sonra isterseniz okursunuz. Şimdi sokabiliriz buraya. Hmm, ne çabuk sürdüm. Anne efendim, biz hızlıyızdır böyle. Ne? Neden kamerayı yaklaştırdın Nehir? Ee, şimdi ben de şurada bekleyeyim. Aa, çalıştırmadım. Çalıştırmadım. Dururum. Efendim ne isterseniz? Ee, şey, mücevher ve taç. Tamam. Hazırladım. Sağ ol. Ah, çalıştırayım. Bip. Çalışıyor. Ben şuradan malzemeleri alayım. Malzeme kısmında.
Şu lazım. Abicim bu arada sana kağıt buldum. Abicim al bakalım. Çiz, tamam mı? Dur ben kalemi alayım. Kalem nerede? Şuraya koymuştum. Buyur abicim çiz. Ah, sağ ol abim. Mam. Zım. Su taç. Güneşi gülüşüne nasıl sığdırdın? Döndürür kalbimi çöle. Gözünden akan yağmurlar döndürür çölleri sele. Gözünden akan fırtınalar eserken ruhumda hala. Dediler o kız neymiş? Dedim felaket, felaket, felaket. Bu kız bir afet, bir afet. Gözüm gözüme değse kopar kıyamet, kıyamet. Yarattın dünyamda zerzele. Hala sallanır bu hergele. Hala sallanır bu hergele. Ah felaket, felaket, felaket. Bu kız bir afet, bir afet. Gözüm gözüne değse kopar kıyamet, kıyamet. Yarattın dünyamda zerzele. Hala sallanır bu hergele. Na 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 na. <laughs> Çok komik. Çok komik. Çok. Boya kiki. Önümde yaz. <laughs> Çok tatlı bir kakası, kafası oldu. Değil mi? Abicim, ablacım sen de çizmek ister misin? Bak çok güzel. Lagu duda baba. Du du da da da. Duda. Agugu magadaga. Ups. <laughs> Tudu. Agu. Tamam abicim. <coughs> Bi biri bi biri bi biri Biri bi biri bi biri. Ah. Galiba. Arkadaşlar bir saniyeliğine camı kapatıp geleceğim. Ondan çabucak gidiyorum. Konuşma. Evet arkadaşlar camı kapattım. Bitmiş bu arada bunun şeyi. İnşallah açık kalmıştır. Ya. Heh, tamam. <laughs> Korktum birden. Evet efendim, çok güzel olmuş saçınız. Sağ ol. Şöyle geçebilirsiniz. Çikolata, şuna sen baksan. Tamam. Buyurun hanımefendi. Tamam. Şunlar da malzemeler al. Tamam. Ee, merhabalar. Merhabalar, ne istemiştiniz? Ee, şey, saçlının kardeşiydiniz değil mi? Evet, saçlının kardeşiyim. Müdür odasına izinle mi geldiniz? Evet, ben şu kağıdı imzalatacaktım lütfen. İmzalar mısınız? Ee, şu kağıdı imzalar mısınız? Tabii ki de imzalarım. Ne oldu ki? Ee, acil bir durumla ilgili bir şey de ona. Yani siz imzalayın. Şuradan. Tamam. Kalem nerede? Kalem nerede? İmzaladım. Buyurun. Adınız soyadınız. Ekmek Köseoğlu. Tamam. Oldu. Buyurun. Ee, şuraya şey şifrenizi şifrenizi yazın. Tamam, bu önemli, ondan söylemeyeceğim arkadaşlar. Hı. T C şifreniz. Kart numaranız. Tamam, yazdım. Telefon numaranız. Tamam. Yazayım.
beş yüz kırk dört dört yüz altmış dokuz elli beş otuz. Yazdım efendim, buyurun. Teşekkür ederim. Yerinize geçebilirsiniz. Efendim, bu saç size uygun mu? Buna bayıldım ama büyük geldi biraz sanki. Evet, birazcık büyük gelebilir. Bu nasıl efendim? Bunu beğendiniz mi? Hmm, bu fena değil. Bu nasıl efendim? Buna bayıldım. Bu çok güzel. Ama bu, bu kızıma yakışır. Kızım bak, sana bir hediyem var. Bunu takıyorsun böyle. Böyle tatlış tatlış gezeceksin. Ama sanki biraz yakışmadı ama sana her şey yakışıyor olsun. Ay canım kızım benim, çok yakıştı. Ama takamadık. Arkadaşlar ben şunu bir saniyelerini takıp geliyorum. Merhaba. Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuz da bitmiş durumda. Ee, videomuzu beğenmeyi, bu arada kurdeleyi takamadım. Ee, videomuzu beğenmeyi, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ee, bu arada bugünlerde böyle ne bileyim kuaför olur, yani bakım olur. Bakımla ilgili videolar çok çekmeye başladım. Bütün o bakım videolarımı izleyin lütfen ve kanalıma abone olup bütün videolarımı beğenin. Ee, hemen görüşürüz. Yani görüşürüz. Videoma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.